İlk önce bak benim sesim çok fazla geliyor.
Yiyor. Kısayım istiyorsan biraz daha da daha kısmam.
Kız biraz.
Tamam.
Heh tamam iyi. Bakın. Muz yerken O B S.
Hepinize merhaba. <laughs> Muz yerken O B S değil lan. Muz yerken video. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nafsa arkadaşlar, ben bugün ee,
Yani.
So what is ClickUp?
Muz yerine biz izliyoruz.
ClickUp is an all-in-one productivity software where you can manage everything and anything related.
ClickUp yapıyoruz. <laughs> Ne? Ee, yetmiş yedi part bir. Aa, a- açıklama kısmı değişmiş. Dur.
Ne yapmış o?
Açıklama kısmını çevireceğim. Ee, şu şöyle devam etsin ama.
Bu arada saati görüyorsunuz, Efe uyumadı.
Evet, uyumadım. Tak tak falan yani. Ee,
Sırf size video atsın diye.
evet, sırf size video atayım diye. Kamera lan oğlum bir dakika lan.
Bu adam daha ne yapsın?
Kameramanla G takımına ittifak kuruyor resmen diyor.
Çiz takımıyla mı?
Evet şimdi. E, <laughs> evet bu arada ben şöyle bir şey biliyorum.
Efe'nin yayın açma müziği.
Ee, şunu sesini şu anlık kapatalım, bana ne. Şu anlık şöyle bir şey biliyorum arkadaşlar. Daha bu ara başlamadı. G takımıyla bence yani G takımı gibi tuvaletlerle ayrı bir şey yani. Ee, bizimle ittifak olmayabilirler G takımı, haberiniz olsun.
Evet.
Bu arada yoruma da işte bu gibi bir şey yazdım ama neyse boşverin. Ee, otuz saniye var.
Hadi.
Bu arada arkamda Eyüp var. Hoş geldin falan demedi. Hoş geldin Eyüp.
Adam zaten başlayana kadar beni duydu.
<laughs>
<laughs> Bundan komik sahneler yaparız.
Neyse bu <laughs> boş ver. Evet. Ee, ses.
Biz yarım saattir gülüyoruz.
Ses bana biraz fazla geldi. Neyse. Evet.
Ya benden de var.
Bakalım üç haftadır beklediğimiz bölüm nasıl bir bölüm olacak? İnşallah altyazılı altyazılı açık dur.
O sırada hiçbir şey yokmuş.
Altyazılı açık bir saniye hocam. Neyse İngilizce çeviririz.
İngilizce var.
İngilizce çeviririz artık, bir şey olmaz. Hayal meyal çeviririz.
Sıfır, hadi başlıyoruz.
Hadi bakalım başlayalım. Ee, arkadaki müzik çok gerici. Ne oluyor lan? Oğlum böyle bir kalite beklemiyordum bu arada.
Cehenneme geldik.
<laughs> Ne oluyor lan?
Cehenneme geldik. O aa.
Aa dur. Arkadaki müzik. Ha. Aa. Webcam. Ne oluyor lan? Suyun, aa, suyun altından çıktık. Dafuğa bak, su animasyonu yapmış.
Adam uğraşıyor.
Üf oğlum. Aga be.
Hmm, dünya yıkılmış.
Şey, dünya yok olmuş. Astrola var ya. Tuvaletler bile bu kadar yok etmiyor ha. Spoiler'daki fotoğraf ha. Aa, bir yere ışınlandı. Hocam nereye ışınlandı lan?
Kim?
Işınlandı lan.
Kim o?
Lan öksürüyor biri. Aa,
Don't shoot! We're not enemy.
ne? Bana saldırmayın diyor herhalde.
I've seen lots of you helping out other people.
Büyük ihtimal.
Like insanlar falan diyor.
Can you get us to a safer place?
Güvenli bir yeriniz var mı diyor büyük ihtimal.
No. Can't you see the church is on fire?
Hayır. Ya orası yanıyor diyor.
Orası yıkıldı.
Aha, Astrola geldi. Aha. Oğlum bu izlediğimiz normal değil oğlum, baksana uçuyorlar.
Astro değil lan, normal tuvalet.
Böyle. Aha.
Olsa astro lan, hiç benzemiyor.
Oğlum Stick'in Stick'in sesini duydunuz mu?
Evet, evet.
Koymuşlar adamlar.
Aa, diye.
Lan, lan adamlar gitmiş.
Lan.
Hayal mi görüyor oğlum bu adam?
Bir dakika, G-Man mi yok?
Aga be.
Ay şey mi? Dafuk mu?
Ölmüşler. Hayal gö hayal zannet.
Veya o ne lan? Bu ne?
Boş ver şu an dur. Bu ne oğlum?
İçinden bir şey çıktı ateşin.
Allah belanı.
Oo, çok iyi.
Oğlum ben yine bir Astro.
Kim lan?
Astro oğlum. Kim olacak?
Ama nasıl bir Astro oğlum? Bu nasıl? LOL karakteri gibi Astro yapmışlar.
<laughs> Evet, ilk baştaki kapak fotoğrafı. Aa, bizimkiler yardıma geldi. G takımı yardıma geldi. Bunlar G takımı.
Hı. Selamünaleyküm. Bir dakika, G takım bizdeyken e, şey de mi oluyor? Yani G-Man de mi bizden oluyor?
Evet oğlum, G takımı çünkü baksana. Kaslı adam da. Oğlum hepsi var ya, DaFuq öyle bir kalite arttırmış ki. DaFuq senden tebrik ediyorum.
Harbi oğlum.
Bunlar da güçlü.
dört K var mı lan, bir baksana dört K var.
dört K boş oğlum. H D işte.
White bro is aiming at me.
Bunlar da çok garip konuşuyor. Ne? Bro sen niye bize saldırıyorsun gibi bir şey diyor herhalde. Neyse biz Türkçe.
We saved your life.
Sen
Türkçesini yaparız.
Relax.
bak, senin hayatını kurtardık. Relax diyor.
Relax.
We ain't here to hurt nobody.
Relax.
Time for us to become friends.
Friends.
Arkadaş zamanı geldi diyor. Official diyor. Arkadaş zaman lan. He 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 diyor.
Oy.
We are not.
Oğlum bu adama ne olmuş bak, bu adamlar çok büyük upgrade almış.
Evet.
Bu demek oluyor ki G-Man de çok büyük upgrade aldı. Bunun Türkçelerine daha sonra bakarız bu arada. Oha, Astrolar geldi.
Oha, bu ne? Star Wars Astro. Astro Star Wars.
Ne oluyor oğlum? Adamlar var ya şey F on altı gibi ha, dönüyorlar falan. Aha D J geldi.
Abi dört tane.
D J geldi, güzel.
Hadi.
D J.
En sevdiğim.
Oo. Aha webcam de geldi.
Webcam'le de vurdular. Şeyle de vuruyor kırmızı.
Aha. Neydi lan bunun adı? Adını unuttum. Michael Jackson ha. Oha, kafasını kopardı oğlum.
Michael Jackson.
Kalite öyle bir arttırmış ki bu arada.
Bir de şey çıkıyor ya bak. Baba.
Aa, webcam falan geldi.
Bir de öldürürken şöyle bir ses çıktı ya. Dı dı diye ses çıktı.
Lan.
Lan.
Ne bağırıyorsun lan? Oha.
Ardından milletin içinde.
Lan bağırma. Kulağım ağrıdı.
O neydi lan?
Oğlum.
Ne yaptı onu?
Bu sefer ne yapacak? Like, evet. Aferin. Hehehe diyor.
Let's go.
Haydi gidelim.
Let's go.
Hadi.
Ay, oğlum çok kısaydı lan.
Üf var ya. Çok kısaydı ama artık G takımının gücünü ve kaliteyi de arttırdığını görebiliyoruz.
Evet. Oğlum demek ki çok büyük olacakmış.
Ee, ama çok kısaydı abi bu. Niye bu kadar kısaydı?
Çok büyük olacak demek ki.
Hani Titan kameraman falan herkes diyordu yok Titan kameraman, yok Titan T V Man, Speakerman.
Aynen.
Var ya tek şey, tek bir YouTuber değil, bütün YouTuber'lar falan diyordu bunu.
Hmm. Yalan söylemiş. Yalan.
Ama ben s- Ama ben doğru.
Always deceiving.
Şey yetmiş yedi pa- part ikide de gelmeyecek bence. Part üçte hepsi toplanacak. Ben eminim.
Evet. G-Man de gider orada. Ama Astrolar sıkıntı olacak demek ki çok fazla.
Bence bakın. Evet. Bakın şimdi durun, şunları bir Türkçe çevirelim. Türkçe tamam, güzel. Part iki de G-Man olacak bence.
Hmm, büyük bir ihtimal G-Man olacak. Diğer şeyde de
Evet, şurada ne diyorlarmış bir ona bakalım. Ateş etmeyin, biz düşman değiliz. Tamam.
I've seen likes of you helping out others.
Senin gibiler başkalarına yardım ettiğini gördüm.
Can you get us to a safe
Bizi daha daha güvenli bir yere götürebilir misin diyor.
Ora var diyor.
Can't you see
Hayır, görmüyor musun? Kilise yanıyor diyor.
is on fire?
Oğlum var ya, sıkıntı. Evet tamam, bundan sonra eee, bundan sonra hangi kısımda diyor.
Burada geliyor.
Oğlum bu arada bak kalite öyle bir arttırmış ki DaFuq DaFuq var ya, sen filmi değil filmin ağ babasını yaparsın lan, adamsın DaFuq bu arada.
Adamsın.
Hakikaten ben sırf kalite için izlerim.
Bu arada inşallah on altı on altı yaş ve üstü olmaz. Yoksa çocuklar izleyemez.
Ya olsa bir şey olmaz oğlum, ben zaten on altı yaş üstü duruyorum ama biraz kan efekti falan eklemiş.
Yo ondan bir şey olmaz. on üç yaş girer en fazla.
Why bro is aiming at?
Kardeşim neden beni hedef alıyorsun, aptal mı?
Is he stupid?
<chuckles>
We saved your life.
Aptal mısın oğlum? Hayatını kurtardık.
Relax.
Rahatla.
We ain't here to
Kimseyi incitmek için burada değiliz diyor.
hurt nobody.
Artık.
Artık arkadaş olmamızın zamanı geldi diyor, evet.
Time for us to become friends. Officially.
Resmi olarak.
Evet arkadaşlar orta parmak.
Hehehe diyor.
We are not.
Oğlum sormuyoruz diyor. Oğlum bak bu adam nasıl olmuş lan?
Evet. Adam biseksleri çıkmış.
Oğlum düşünsene bak, bunların şeyleri böyleyse G-Man'in kalitesi falan ne artmıştır. Titan T V'nin falan.
G-Man'e ayak gelmiş.
Oğlum G T A altı kalitesinde ha bildiğin.
Aynen aynen. Aras Kargo öyle olamaz. iki bin yirmi beşte daha gelmedi.
Oğlum F on altı gibi geliyor bunlar da.
Şey lan bu.
Olsun oğlum.
Star Wars'un şeyi var ya.
He.
Gemisi. Ona benziyor.
<laughs> Bak D J de geldi oğlum bak. Ben en çok bunu... Michael Jackson.
Michael Jackson çok iyi.
İkinci kez hayatını kurtar oğlum, artık bir like atman lazımdı ama.
Let's go.
Hadi gidelim.
Let's go.
Çok güzeldi.
Oğlum var ya çok iyi bir bölümdü. Ya şey o kadar abartılacak bir şey yok da üç hafta beklememiz lazım.
Evet evet.
Ben DaFuq bence üç hafta abarttın.
Bence şey yaptı. Harbi çok abarttı.
İnşallah par... Oğlum bir haftada bile yapardın ya. Böyle saçma mı olur arkadaşlar ya. DaFuq ama abla.
Şu Skibidi Toilet yetmiş altı yetmiş altı full daha iyi mi?
Ya yani sadece hikaye olarak ama daha şey bölüm kalitesi ve güzelliği olarak bu daha iyi, böyle savaşı daha iyi yansıtıyor.
Harbi. Evet.
Yani baksana adam su efekti eklemiş.
Ama oradaki evet su, su efektini çok beğendim.
Oğlum adamların efekt şeyini çok arttırmış ya.
Bir de şunu fark ettim. Hani sese duyarlı değil ya kamera bak. Bağırınca ekran titriyor.
Evet ya, onu zaten normalde de ayarlıyordu.
Ama bak ben en çok şu kaslı...
Ama oğlum ben çok şaşırdım. Korktum lan ilkten.
Doğru bu arada, hiç korkutucu da. Baksana kaslı tuvalet oğlum, baksana.
Adam biceps.
Terlerini falan yansıması. Adam terlemiş, yansıması falan gözüküyor.
Evet. Oğlum ama hava niye böyle?
Oğlum Astro A R C işte oğlum. Astrolar savaşıyor ya. G takımıyla da artık takım olduk.
Hı.
Ee, yani birlik olduk.
Asteroid alacağız.
Şimdi bence bakın arkadaşlar, bir dahaki bölümde haydi gidelim dedikten sonra devam edecekler, gidecekler, tamam mı? Gittikten sonra biz G-Man'i göreceğiz. DaFuq G-Man'i sonraya saklıyor bence.
Ama nereye gidecekler?
Oğlum buradan geriye doğru ilerleyecekler işte.
Ben şuna merak ettim lan, o kafayı nereye attı o? Tuvalete mi attı?
Ya oğlum at. Bir yere attı, boş ver onu, çok umursama zaten. Şey, e, bir de gülmesi falan oğlum, sesleri falan çok iyi bu adam ya.
Evet. Ah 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 ah.
Bu adamın sesi çok iyi. Ha, ha, ha. Yani Türkçe dublajı biraz zor da yapabiliriz yani. Bu adamın gülüşünü aynen tekrar etmek istiyorum ya.
Hmm.
Ha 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 falan diye.
O sırada şey neydi, Haruncan.
<laughs> Harun Can alakam. Harun Cabbar Skibidi Toilet filmi çıkarsa Türkçe dublajını <laughs> senden bekliyoruz. Neyse.
Düşünsene. Like oğlum adamlar bir şey konuşmuyor ki sadece tuvaletleri seslendirecek.
E tamam neyse. Ee, şimdi bir teori kısmına gelelim. Bence buradan diğer sonraki bölümün tam detayına kadar hemen anlatıyorum, tamam mı? Bu haydi gidelim dedi ya. Let's go dediği anda şuradan arkamıza döneceğiz ve uçacağız, tamam mı? Hep birlikte uçacağız.
Hı.
Önümüze Astro'la falan indireceğiz, tamam mı? En sonunda büyük bir Astro gelecek. Yani şey, çok büyük demeyelim de ne gelebilir mesela? Ee,
O F on altılar gelebilir.
F on altılar falan gelebilir. Biz yine onları indireceğiz ama onlar da çok fazla gelecek. Tam o sırada böyle arkadan G-Man böyle fış, tak diye ıs- ay- elleri ayaklı olacak büyük ihtimal.
Hı.
Tak diye yok ediyor hepsini. Çünkü bunlar güçlendiyse G-Man hayli hayli güçlendirmiş, güçlenmiştir oğlum.
Babalar oğlum.
Ve bunlar güçlendiyse Titan Speakerman de güçlenmiştir.
Hı.
Yani aradan çok bir bölüm yok ama.
Oğlum Titan Speakerman'de acaba ne var lan?
Evet ya, onu da merak ediyorum. Zaten şey D J'de de gördüğünüz gibi yine şey ışın, ay ışın diyorum.
Hı.
Ses attığında şu F on altının aklı şaştı, böyle döndü möndü falan. Yani ses çok önemli arkadaşlar.
Hı.
Speakerman'ı o yüzden çok güçlendirmeleri lazım. Ve biz de ne yapacağız artık, yayını kapat, ay yayın diyorum. Videoyu kapattıktan sonra uyuruz. Ben de yarın bu videonun editini yaparım. Sonra ertesi günde veya yarın akşamında da Türkçe dublajını hazırlarım arkadaşlar. Tam hizmet. Çak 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 ne ya? Tak tak falan.
Çak çak. Şu şu.
Neyse, Eyüp'e de geldiği için teşekkür ediyoruz. Eyüp'le biz bunu haberini duyduktan sonra böyle bekliyoruz.
Evet.
Neyse, görüşmek üzere.
Saat bire geliyor.
O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın ve ne diyormuşuz? Eyüp.
Bay bay.
Bye bye.